Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 29 Mayıs 2020 günlerden Cuma, saatlerimiz 20.08 gösteriyor. Yarın 30 Mayıs 2020 günlerden Cumartesi, yeni günde her zaman olduğu gibi ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir gün, çok güzel bir hafta sonu dilerim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz hafta sonu yine 2 günlük bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Umarım bu son olur arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok bunaldık. Baharı göremedik. Yaz geldi. Yani baharı göremeden yaz geldi arkadaşlar. Adeta şu anda da sonbahar yaşanıyor. Özellikle akşam saatlerinde çok serin bir hava hakim İstanbul'da. Gerçi bütün yurtta sokağa çıkma yasağı yok ama büyük şehirlerde, özellikle 15 şehirde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Yine iyi haberi biliyorsunuz, dün açıklanmıştı Cumhurbaşkanlığı tarafından. 10 Haziran 2020 Çarşamba günü İstanbul'da at yarışları start alıyor. Bundan sonra daha başarılı olacağımızı, güzel tahminler vereceğimizi düşünüyorum. Bildiğimiz safkanlarla bildiğimiz yarışları oynayacağız arkadaşlar. Umarım bundan sonra çok güzel analizlerimle karşınızda olurum. Çünkü bundan sonra özellikle at yarışına daha fazla vakit ayırmaya karar verdim. Zamanımın %25'ini ayırıyordum. Bundan sonra zamanımın %60'ını, %70'ini ayıracağım at yarışına. Çünkü işimi kapatma kararı aldım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz düğün işleri, nikah işleri, organizasyon işleri özellikle şu anda pandemi nedeniyle elimizde olmayan sebeplerden dolayı sıfıra inmiş durumda. İşlerimiz gerçekten çok kötü durumda şu anda. O yüzden bundan sonra evimden sizlere at yarışı analizlerimi vereceğim. Çok çok daha fazla vakit ayıracağımı düşünüyorum evden. Sizlere daha sağlıklı olarak analiz vereceğim arkadaşlar. Bu kararı da aldığımı sizlere belirtmek isterim. Arkadaşlar yarın biliyorsunuz Dresden Almanya'da 9 koşuluk bir program vardı. Birinci ve ikinci altılı ganyan analizimizi verdik. Sıra geldi Dippe Fransa at yarışları analizimize. Fransa at yarışları analizimizden sonra yine ABD'de Gulfstream Park ABD at yarışları analizimiz olacak. Burada da 9 koşuluk bir program olacak. Burada da birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Analizlerime geçmeden önce yine hepinizden ricam, kanalımıza abone değilseniz dinleyip geçmeyelim arkadaşlar. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde katkı sağlayabilirsiniz. Bizim için çok önemli. Sizler için belki abone olmak çok da şey teşkil etmiyor. Hatta abone ol butonunun sağ tarafında bir çan işareti var. Çan işaretine tıklarsanız at yarışlarını verdiğim zaman size bildirim gelir sevgili Yarışseverler, ayrıca videolarıma atacağınız beğeniler, like'lar çok önemli. Atacağınız her beğeni bizi gerek Google'da gerek YouTube'da en üst sıralara, ilk sayfalara çıkaracaktır. Örneğin Google'da at yarışı tahminleri diye aradığınızda bir YouTube kanalının çıkması zor ihtimaldir. Ama çok beğeniniz olursa, çok yorumunuz olursa yine burada da ilk sırada çıkabiliyoruz arkadaşlar. Yine videolarımızı izlerken reklamlar çıkıyor. Reklamları izlemeniz durumunda gelir elde edebiliyoruz ama reklama atla derseniz bir gelir elde edemiyoruz. Yine Wi-Fi'si olan, interneti olan arkadaşlarımdan da ricam reklamları izleyebildikleri kadar izlemeleridir arkadaşlar diyorum. Ve ben Dippe Fransa at yarışları analizlerime geçiyorum. 30 Mayıs 2020 Cumartesi Dippe Fransa at yarışları 7 koşuluk bir programda oluşuyor. Altıgan ilk ayağı programın ikinci koşusuyla saat 18.17'de start alıyor. Evet, 3 yaşlı İngilizlerin 2400 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı Altılı Ganyan'ın ilk ayağı arkadaşlar 10.000 euro değerinde bir yarış, Türk parası yaklaşık 75.000 lira civarında bir koşu olacak. Burada öncelikli ismimiz arkadaşlar 2 numaralı Reventador isimli safkan. Özellikle bir yarış koştu. Aradan sonra güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün yarışı kazanmaya yakın görünüyor bu safkan. Sevgili yarışseverler, yine ufak oynayan arkadaşlarım 2 numara Reventador isimli safkanı riske edebilirler diyorum. Ve bu safkana sıkı rakip olacağını düşündüğüm ilk isim 1 numara Darkot isimli safkan olacak. Yine 5 numaralı Otavio isimli safkan da gayet formda görünüyor. Özellikle iki yarış gördü arkadaşlar. Kalitesiyle ihmal edilmemesi gereken, özellikle safkan arayan 2 numara Reventador'u tek yazmayan arkadaşlarım için önereceğim safkan olacak ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı programın üçüncü koşusu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin yine 2400 mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışı olacak. 9500 euro değerinde bir yarış. Burada da yine kaliteli safkan 3 numara Dandy Place isimli safkan Jockey Delfin Santiago idaresinde bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 1 numara Del Delicious isimli safkan da Jockey Jeremy Montero idaresinde ikinci şanslı safkanım olacak. Gerçekten birbirine eşit safkanların koşusu olmuş. 6 numaralı Foley Village isimli safkan benim üçüncü şanslı ismim olacak. Son güzel üçüncülüğünde yine 9 numaralı Sisi Dolis bugün ilk 4 safkan içerisinde bulundurulmalı. Yine genç oynayan arkadaşlarım 12 numaralı Bay of Gibraltar, yine 2 numaralı Speed Addicts ve 7 numaralı Elvis isimli safkanları sırasıyla değerlendirebilir. Yani burayı da 3, 1, 6, 9, 12, 2 ve 7 şeklinde analiz ettim. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 2400 mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışı, ardı ardına yarışlar 2400 mesafe arkadaşlar. Burada da 10 numaralı Brezilya Talisker isimli safkan özellikle son üçüncülüğünde dikkatleri üzerine çektiği bugün Jockey Julian idaresinde benim ilk şanslı ismim olacak. Yine bu safkana sıkı rakip olacağını düşündüğüm 5 numaralı Herishif isimli safkan da son yarışında adeta sınıf atladı. Çok güzel bir yarış çıkardı. Bugün benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine 3 numaralı Flight the Julian bugün ilk 3 safkan içerisinde bulunmalı. Bu 3 safkan dışına çıkarsa arkadaşlar 7 numaralı Heaven's Door ve son isim olarak da 12 numaralı Rudeban isimli safkan yazılmalıdır. Biliyorsunuz 12 numaralı Rudeban isimli safkan da aynı zamanda 8 numaralı Deltana ile de ekürü olarak bugün piste çıkacak arkadaşlar. Ve altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. Evet arkadaşlar, altılı ganyanın 4. ayağı programın 5. koşusu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 2400 mesafe çim pistte koşulacak koşusu. Burada da yine ekürü isimlerden 1 numaralı Long Ray isimli safkan. Birinci şanslı safkanın biliyorsunuz 1 numaralı Long Ray da 12 numaralı Ryan'la ekürü olarak start alıyor. Bugün yine yarışı kazanmaya yakın görünen isim. Yine evet, yine 1 numaralı Long Ray rakip olarak da 4 numaralı Change of Gold isimli safkan bugün Jockey Hugo idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine 6 numaralı Bubble Brook isimli safkan da bugün Ambre Molins idaresinde ara vermesine rağmen ihmal edilmeyecek bir isimdir. Üçüncü şanslı safkanım yine 5 numaralı Norwegian Lord isimli safkan ve 11 numaralı Parkori isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilmeli. Burayı da 1, 4, 6, 5 ve 11 şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngilizlerin 2200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışı. Burada da 9 numaralı Cheerleader isimli safkan. Bugün birinci şanslı safkanım olacak bir Makfi temsilcisi arkadaşlar. 9 numaralı Cheerleader birinci şanslı safkanımız. Yine 1 numaralı Akyo bugün Ambre Molins idaresinde ilk iki safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine 7 numaralı Snykopton isimli safkan da bugün yine son güzel üçüncülüğünle burada dikkatleri üzerine çekti. Ve ekürü safkanlardan 6 numaralı Mavala, biliyorsunuz 10 numaralı Generation Maggot isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkıyor diyorum ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Programın kapanış koşusu olacak. Günün en kısa mesafeli koşusu. 3 yaşlı İngilizlerin 1800 mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışı, aynı zamanda satış koşusu arkadaşlar bu koşu. Burada da Banko bir isimle kapatacağım altılıları arkadaşlar. Özellikle bu rakiplerini geçmesini beklediğim Jacques Coeur isimli safkan. Evet, Jacques Coeur isimli safkan bugün ben son güzel birinciliğinde kalitesinle Le Havre temsilcisi 3 numara Jacques Coeur isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Umarım tahminlerimiz güzel olur. Umarım güzel şanslı bir hafta sonu geçiririz arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olur. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.